Kütlesi M olan bir otomobil V çizgisel süratiyle R yarıçaplı çembersel yörüngede hareket ediyor. Otomobile etki eden merkezcil kuvvetin büyüklüğü niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar çembersel harekette merkezcil kuvvet M çarpı V kare bölü R yardımıyla veya M çarpı omega kare çarpı R yardımıyla bulunuyor. Buna çizgisel süratten yararlanıp buna da açısal süratten yararlanıp merkezcil kuvveti bulma formülü diyoruz. O halde bir otomobilin kütlesine evet bağlı arkadaşlar. Otomobilin çizgisel süratine bağlı. Yine çembersel yörüngenin yarıçapına buna da bağlı. Hepsine bağlı olduğu için cevap E seçeneği doğrudur. Bir ipin ucuna M kütleli cisim bağlandıktan sonra sürtünmesiz yatay düzlemde döndürülüyor. Buna göre cismin bu hareketinde merkezcil kuvvet görevini üstlenen kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar merkezcil kuvvet çembersel hareket yapan cismi yörüngenin merkezine doğru çeken net kuvvettir. Net kuvvet. Yani bu cisim bu şekilde dümdüz yoluna devam etmek istiyor. O zaman çembersel hareket yapması için bunun merkeze doğru kuvvetin çekmesi lazım. Burada ip gerilmesi merkeze doğru çeken kuvvet olduğu için merkezcil kuvvetimiz ipteki gerilme kuvvetinden kaynaklanan kuvvettir. O zaman demek ki ip gerilme kuvveti burada merkezcil kuvvetin yerini alan kuvveti olmuş oluyor. Sürtünmesiz yatay düzlemde 5 kilogram kütleli bir cisim 2 metre uzunluğundaki ipe bağlanarak 3 radyan bölü saniye açısal süratle döndürülüyor. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar düzgün çembersel hareket yapan cismi yörüngenin merkezine doğru çeken net kuvvete merkezcil kuvvet diyoruz. O zaman merkezcil kuvvetimiz burada ipteki gerilme kuvvetidir. O zaman merkezcil kuvveti arkadaşlar açısal süratimiz verildiği için M çarpı omega çarpı omega kare çarpı R yardımıyla bulacağım. T ip gerilmesini bulmak için. M'imiz 5 kilogram olarak verilmiş. Açısal süratimiz de arkadaşlar 3 verildiği için karesi 9 çarpı R dediğimizde 2 metre olarak verildiği için T'yi çektiğimizde 18 çarpı 5'ten dolayı 90 Newton yapar. Yani T ip gerilmesi 90 Newton şiddetinde olur. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Sürsiz yatay masa üzerinde kütleleri 1 kilogram ve 5 kilogram olan cisimler birbirlerine şekildeki gibi bağlanarak 1 kilogramlık cisim sabit V sürati ile döndürüldüğünde 5 kilogram kütleli cisim dengede kalıyor. Buna göre cismin çizgisel sürati kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada iki tane cisim var. Bir tanesi 5 kilogramlık olan bu şekilde burada dengede kalıyormuş. Diğeri de düzgün çembersel hareket yapıyormuş.
O zaman bunun ağırlığı yerin merkezine doğru 50 Newton olduğu için ipteki gerilme kuvveti bu cisim böyle dengede kaldığından dolayı T eşittir 50 Newton'dur. Şimdi alttaki cisimle işimizi bitirdik. Şimdi aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden bakın. Bunlar yani 1 kilogram ve 5 kilogram kütleli cisimler iple birbirlerine bağlanmışlar. O zaman aynı ip olduğu için bu ipteki gerilme kuvveti her ikisi için aynı değere sahip. Peki üstteki cisim için konuştuğumuzda üstteki cisim düzgün çembersel hareket yaptığı için yörüngenin merkezine doğru çeken net kuvvetimize biz merkezcil kuvvet diyoruz. O zaman 1 kilogram kütleli cismin merkezcil kuvveti ipteki gerilme kuvvetidir. İpteki gerilme kuvvetini zaten diğerinden 50 Newton bulduk. Şimdi merkezcil kuvveti açarak bulmaya çalışıyoruz ve çizgisel sürat sorulmuş. O halde merkezcil kuvveti mv kare bölü r'den yararlanıp 50 Newton'a eşitleyeceğim. M'im arkadaşlar 1 kilogram verilmiş. 1 çarpı hızının karesi bilmiyorum. Bölü yarıçapımız 2 metre. O da eşittir 50. Buradan da v kare eşittir 100 ise V'miz buradan 10 metre bölü saniye çıkar. Demek ki çizgisel süratimiz 10. Cevabımız B seçeneğidir. 3 kilogram ve 1 kilogram kütleli cisimler bir ipe şekildeki gibi bağlanarak O noktası etrafında yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklüklerinin oranı T1 bölü T2 kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada O noktası etrafında iki tane cismimiz birlikte düzgün çembersel hareket yapıyor. Tabi bunu yaparken arkadaşlar haliyle en dıştan başlamak en mantıklı olanı. Yani o zaman en dıştaki 1 kilogramlık kütleli cismi düşünelim. Bunu yörüngenin merkezine doğru çeken T2 ip gerilmemiz var. O halde T2 ip gerilmesi merkezcil kuvvete eşit olmuş oluyor. Yani 1 kilogramlık cisme etkiyen merkezcil kuvvet. Peki merkezcil kuvvet arkadaşlar nasıl bulunuyordu? İki farklı yol var. Çizgisel hızdan mv kare bölü r, açısal hızdan m omega kare çarpı r. O halde burada açısal hızları eşit olmasından dolayı aynı sürede aynı açıyı tarayacaklar. Onun için de arkadaşlar omega'dan yararlanmak daha mantıklı. Omegaları eşit. Omega eşit. Onun için omega'dan yararlanıyorum. 1 kilogramlık kütleli için 1 çarpı omega kare çarpı r. R'si de arkadaşlar 3, 1 daha toplamda 4 metre uzaklıkta. Şimdi 4 omega bulduk T2'yi. Şimdi geçelim buradaki 3 kilogramlık kütleli cisme. Bunu dışarı doğru T2, içeri doğru T1 çekiyor. Bu cisim düzgün çembersel hareket yaptığı için içeri çeken kuvvetin dışarı çeken kuvvetten büyük olması lazım. Çünkü merkezcil kuvvet yörüngenin merkezine doğru net kuvvettir. O zaman ikincisi için merkezcil kuvvet üssü diyelim, karışmasın. T1 eksi T2 kuvvetine eşit olmuş oluyor. O zaman merkezcil kuvveti ikincisi için buluyorum. M omega kare çarpı R'den 3 çarpı omega kare çarpı yarıçapı 1.
Eşit olacak T1 eksi T2. T1 eksi T2. T2'yi de arkadaşlar biraz önce 4 omega kare bulmuştuk. O halde bunu düzenleyelim. T1'i çektiğimizde 7 omega kare çıktı. T1'in T2'ye oranı soruldu. T1 arkadaşlar biz 7 bulduk. T2'yi de 4 bulduğumuz için 7 bölü 4 yani B seçeneği doğru cevap olmalı. 500 metre yarıçaplı yatay virajda hareket eden araç ile yol arasındaki sürtünme katsayısı 0.1'dir. Bu aracın bu virajı savrulmadan geçebileceği maksimum sürat kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar viraja girdiğinde aracımızı yörüngenin merkezine doğru çeken bir sürtünme kuvveti var. Buna merkezcil kuvvet diyeceğiz. O halde arkadaşlar merkezcil kuvvetimiz burada sürtünme kuvvetine eşit. Bize maksimum sürat sorulduğu için M çarpı V kare bölü R merkezcil kuvvetimiz sürtünme kuvvetine eşit K çarpı M çarpı G yani KN. M'ler buradan gidince V kare eşittir arkadaşlar. Ne oluyor? K, G, R'ye eşit olmuş oluyor. Bu hız arkadaşlar gidebileceğimiz maksimum hızdır. Bu hızın altındaki değerlerle de giderse cisim savrulmadan hareket edebilir. O zaman V kare eşittir K. 1 bölü 10 çarpı yer çekimisi 10 çarpı yarıçapımız 500. O halde arkadaşlar V kare 500 ise V eşittir 5 çarpı 100'den dolayı bunu 10 kök 5 şeklinde yazabiliriz. Yani cevabımız C seçeneği doğru olur. Bir arabanın yarıçapı 100 metre olan yatay virajda güvenle geçebileceği maksimum sürati 20 metre bölü saniyedir. Buna göre araba ile yol arasındaki sürtünme katsayısı en az kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar güvenli bir şekilde virajı alabilmesi için cisme etkiyen merkezcil kuvvetin sürtünme kuvvetine eşit olması lazım. Bu aracın alabileceği maksimum hız değeriyle elde ettiğimiz eşitlik. O halde arkadaşlar M çarpı V kare bölü R eşittir K M G dediğimizde M'ler gider. Çizgisel süratinin maksimum süratin 20 olduğu söylenmiş. O zaman bu 400 bölü yarıçapımız 100 metre eşittir K çarpı 10 dediğimizde K'ya bakarsak arkadaşlar buradan K'mız 4 bölü 10 yani 0.4 çıkar. Demek ki güvenli bir şekilde buraya alabilmemiz için virajı en az sürtünme katsayısı 0.4 olmalı. Bunun üzerindeki değerler de olabilir ama bunun altına inmemeli. Onun için cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Sürtünmesiz yatay masa üzerinde X cismi 6 metre bölü saniye çizgisel süratle 2 metre yarıçaplı yörüngede dönerken X cismine iple bağlı Y cismiyle dengede kalıyor. Buna göre cisimlerin kütleleri oranı mx bölü my kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Y cismi dengede, X cismi de düzgün çembersel hareket yapıyor. O zaman Y için dengeyi yazıyorum. İpteki gerilme kuvveti Y cisminin ağırlığına eşit olacak. Ağırlık mg olduğu için G de 10 olduğu için 10 tane my diyorum. Şimdi T'nin 10 my'ye eşit olduğunu gördüm. Sonra aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden yine bu ip X cismini merkeze doğru çeken merkezcil kuvvettir. Yani T ayrıyeten X için bir merkezcil kuvveti olmuş oluyor. Yani 10 my eşittir X için merkezcil kuvvet. Onu da M V kare bölü R'den yararlanacağım. Çünkü çizgisel hızını vermişler. O halde arkadaşlar yazıyorum. M'i mx çarpı V karesi 36 bölü yarıçapı 2 olduğu için 10 my eşittir. Buradan 18 tane mx dediğimizde oranlarsak arkadaşlar mx bölü my oranının 10 bölü 18 olması, yani oranladığımızda 5 bölü 9'a eşit olması gerekir. Yani cevap D seçeneğidir. Kütleleri 3 kilogram 4 kilogram olan cisimler bir ipe şekildeki gibi bağlanarak O noktası etrafında sürtünmesiz yatay düzlemde birlikte döndürülüyor. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklüklerinin oranı T1 bölü T2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Yine arkadaşlar bu cisimler birlikte döndürülüyorsa bakın bunların açısal hızlarının eşit olduğunu söylemiştik. O halde en dıştaki yani 4 kilogramdan başlayarak merkezcil kuvvetlerini bulmaya çalışıyorum. Bakın bunu yörüngenin merkezine doğru çeken T2 ip gerilmemiz var. Başka bir kuvvet yok. Düzgün çembersel harekette T2 dediğimiz kuvvet bu cisme uygulanan merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvvet mv kare bölü R veya m omega kare çarpı R'den bulunur. Burada omegaları eşit olduğu için omegadan yararlanmak daha kolay arkadaşlar. Omega'dan yararlanacağım. M'imiz 4, omegamızın karesi omega kare çarpı R'miz de 3 artı 2'den dolayı 5 metrelik yörünge yarıçaplı bir yörüngede dolanıyor. O halde arkadaşlar burası 20 tane omega kare yaptı. Şimdi geçiyoruz içteki 3 kilogramlık cisme. T1 bunu içeri doğru, T2 de dışarı doğru çekmeye çalışıyor. Buradaki cismimiz çembersel hareket yapıyorsa yörüngenin merkezine doğru olan T1'in T2'den büyük olması lazım. Yani T1 eksi T2 birinci cismimiz için buradaki 3 kilogram için merkezcil kuvvettir. Ona da merkezcil kuvvet üssü diyelim, diğeriyle karışmasın. O halde bunu da arkadaşlar merkezcil kuvveti M3 omega kare çarpı yarıçapı 2 metre olduğu için buradan biraz önce T2'yi bulmuştuk. T2 yerine koyalım. T1 eksi 20 omega kare eşittir burası 6 omega kare. O zaman T1'e baktığımızda 26 omega kare çıkar mı? T1 bu. T2'yi de biraz önce 20 omega kare bulmuştuk. O zaman T1'i T2'ye oranlıyoruz. Buradan da 26'nın 20'ye oranı bölüyoruz 2'ye. 13 bölü 10 oranı bize gösterir. Yani cevap B seçeneği doğrudur. Şekildeki yatay platform O noktası etrafından geçen düşey eksen etrafında 4 radyan bölü saniye açısal süratle döndürülürken M kütleli cisim kaymadan platforma göre konumunu koruyor. Buna göre cisimle platform arasındaki sürtünme katsayısı en az kaçtır? Arkadaşlar burada düzgün çembersel hareket yaparken açısal hızımız 4 radyan bölü saniye olarak verilmiş. Şimdi cismimiz düzgün çembersel hareket yaparken yörüngenin merkezine doğru bir merkezcil kuvvete maruz kalıyor. Onu da sürtünme sayesinde sağlıyor. Arkadaşlar merkezcil kuvvetimiz sürtünme kuvvetine eşit. Peki merkezcil kuvvetini açalım. M çarpı omega kare çarpı R eşittir. Sürtünme kuvveti K, M, G dediğimizde M'ler gider. Bu burada gidebileceği maksimum açısal hız değeridir arkadaşlar. O halde açısal hızımız 4 radyan bölü saniye ise karesini alırsak 16 çarpı yarıçapımız yarım metre olarak verilmiş. K çarpı 10 diyorum. Burası 8 yaptı. 8 bölü 10 yani K eşittir 0.8 bilgisine ulaştık. Yani sürtünme katsayısının E seçeneğindeki 0.8 olması gerekir. En az bu. Bundan daha büyük de olabilir. Şekildeki içi boş silindir y ekseni etrafında sabit süratle döndürülürken iç yüzeyindeki M kütleli cisim düşmeden silindire göre konumunu koruyor. Silindirin yarıçapı 0.5 metre, açısal sürati 8 radyan bölü saniye olduğuna göre cisim ile silindir arasındaki sürtünme katsayısı en az kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu cismimiz silindir içerisinde dönerken ağırlığı yerin merkezine doğru mg şiddetinde, sürtünme kuvveti yukarı yönde Fs şiddetinde ve arkadaşlar yörüngenin merkezine doğru yüzeyin uygulamış olduğu bir tepki kuvveti var. İşte bu yüzeyin tepki kuvvetine biz merkezcil kuvvet diyeceğiz. O halde cismin düzgün çembersel hareket yapması için yörüngenin merkezine doğru net bir kuvvete maruz kalması lazım. O zaman sürtünme kuvveti burada ağırlığı dengelemesi gerekiyor. Hemen yazalım. Merkezcil kuvvet burada N, yüzeyin tepki kuvveti. Bir de sürtünme kuvveti ağırlığı dengelemeli. Düşeyde başka bir kuvvet çıkmamalı. Bütün kuvvetler yani net kuvvet yörüngenin merkezine doğru olmalı. O zaman bunu da mg'ye eşitlediğimizde açarak yazıyorum. K çarpı N eşittir mg dersek K sürtünme katsayısı, N de yüzeyin tepki kuvveti, o da merkeze doğru olan merkezcil kuvvete eşit olmuş olacak. Yani merkezcil kuvveti yazalım buraya. Eşittir mg diyorum. Şimdi açıyorum. K çarpı merkezcil kuvvet. Açısal sürat verildiği için M çarpı omega kare çarpı R, o da eşittir mg yazdığımızda m'ler gider. K çarpı K çarpı yarıçap omega kare 8'in karesi 64 çarpı yarıçapımız yarım. Eşit olacak neye? 10'a. Buradan da arkadaşlar K çarpı 32 eşit oldu 10. K'yı çektim. 5 bölü 16 değerine eşit oldu. Demek ki arkadaşlar sürtünme katsayısı en az bu kadar olmalı. Bunun altına inersek buradaki cisim aşağı doğru kayar ve düzgün çembersel hareket yapamaz. Onun için de cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bir otomobil çembersel yolda sabit süratle hareket etmektedir. Buna göre otomobilin bir tur dönüşü sırasında yargılarından hangileri doğrudur? 1. Otomobilin çizgisel hızı değişmez. Evet, burada hız kavramı arkadaşlar vektörel bir büyüklük. Bakın burada hızımız yarıçap vektörüne dik bu yönde iken şimdi ne oluyor? Buraya geldiğinde hız vektörümüz bu yöne dönmüş oluyor. Hız vektörel olmasından dolayı yönü değiştiği için hızı değişir. Yani çizgisel hızı değişir arkadaşlar. Yanlış. Büyüklüğü değişmez deseydi doğruydu. Gelelim otomobilin açısal hızı değişmez. Arkadaşlar açısal hız yine vektörel bir büyüklük. Yönü sağ el kuralı yardımıyla bulunuyor. Cismin dönme yönünü dört parmağımıza kavruyoruz. Kavradık arkadaşlar. Saat yönünün ters yönünde bükülmüş dört parmağımıza kavradık. Baş parmağım şu an benim dışarıyı gösteriyor. Yani açısal hızımız böyle dışarı yönde olmuş olacak bize doğru. Bu şekilde dönerken hep dışarıyı gösterdin. Açısal hızının hem yönü hem de şiddeti değişmiyor. Çünkü şiddeti omega r ile bulunuyor. R'miz değişmiyor. Sabit süratle döndüğü için V'miz değişmiyor. Hem yönü hem de şiddeti değişmediği için otomobilin açısal hızı değişmez bilgisi doğru. 3. Otomobilin merkezcil ivmesi değişmez. Arkadaşlar merkezcil ivme yörüngenin merkezine doğru olan ivme ve vektörel bir büyüklük. Buradayken sola doğru, buraya geldiğimizde aşağı yönde, buraya geldiğimizde arkadaşlar sağa doğru, buraya geldiğimizde yukarı yönde olmuş olacak. Şiddet olarak değişmiyor ama yön olarak değiştiği için merkezcil ivmemiz vektörel bir büyüklük. Ondan dolayı yönü değiştiği için merkezcil ivmemiz değişir. Büyüklüğü değişmez. Onun için cevap yalnız 2, B seçeneği doğrudur.